Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün intikam zamanı. Sibel'e şimdi arkadaşlar yeni almış olduğu oje takımı ve artı oje yapma, tırnak yapma setini. Bu arada bulduğum ne kadar şey varsa süslenme püslenme şeyleri ve parçalayamadığım elbiseleri. Bunları şimdi arkadaşlar sanki doğum günü hediyesiymiş gibi bir güzellik yapacağım bunlara. Ve Sibel'e bunları doğum günü hediyesi gibi sürpriz yapacağım. Gizli kameralar kuracağım. Şuralara, şurayı onu görmeyeceği şekilde. Sibel'i bu arada ben yorgunum sen ekmek al gel dedim. O da ekmek almaya gitti. Şu güzel bir şeye benziyor. Şundan başlayalım. Evet arkadaşlar, videodan ayrılmayın. Videoda da bir sürprizimiz var. Videonun ortalarına doğru koyacağım. Söyleyeceğim. Bu daha yığını şöyle yapayım. Siz de görün. Biraz acele etmem lazım. Çünkü ekmek almaya gitti. Alır gelir birazdan. Evet. Yer bezi olarak artık kullanılabilir. Dur ben bunu bir kere daha keseyim yoksa bu bunu diker. Acele ediyorum biraz. Ne, bu da güzel bir şeye benziyormuş ama. Neyse. Yapacak bir şey yok. Geçen sefer bunları parçalayamamıştım. O benim ürünlerimi parçalamıştı. Güzel de beğeni gelmiş videoya. Şimdi ne yapalım? Yapmayalım mı? Çekmeyelim yani. Güzel bir şeymiş bu da bakın. Ama biraz acele etmem lazım. Bu ekmeği alır hemen gelir şimdi. Soğuk dışarısı çünkü. Abi sağlammış da ya. Kalite kontrol testleri iyi. Güzel. Bunu hiç uğraşmadan şöyle. Ya buna bu üzüleceğim üzülecek. Da bu dursun ya. Bunu ne yapacak? Parçalayıp da uğraşamayacağım şimdi. Bakın hepsi elbise. Sibel'in hep incik buncuk bulduğu şeyler bunlar. Arkadaşlar. Parçaladıklarımı kolye dolduruyorum. Kolye değil. Dur ben hediye paketi bulayım. Doğum günü hediyesiymiş gibi yapacağım ya. Arkadaşlar videodan ayrılmayın. Bu videoya da küçük bir sürpriz hediye koyacağım. Şuna koyayım. Evet bunu böyle bağlarım.
Aa, bunu çok beğenerek yazın giyiyordu. Ama ben sevmiyordum. Bunu taşlarından keseceğim böyle. Yo lan, bunlar dağılır şimdi ortalığa, bir de bunları ben temizlemeye uğraşırım. Şöyle keseyim. Hiç beğenmemiştim bunu zaten. Her seferinde uyuzluk olsun diye giyiyordu. Gördüğünüz gibi. Şunu da turşusunu kıracak, kuracak. Kıracak diyorum. Yırtılmış pırtılmış boyatacakmış. Al sana boya. Ha, buyurun. Gayet güzel bir şekilde boyadık. Ya bunu da ufak tefek şeyleri sakla ya, boşver. Gördüğünüz gibi bu böyle şeyleri sever. Biraz video kısa olacak, acele ediyorum. Çünkü her an gelebilir bizimkisi. Gördüğünüz gibi. Ama o en uyuz olacağı o siyah tişört. Hı. Şunu şöyle üste doğru çıkarayım. Biraz fazla yırtılma. Şunu biraz daha yırtayım. Şimdi onu hediye paketi gibi yapacağım. Doğum günün kutlu olsun gibisinden. Vallahi başımıza neler gelecek göreceğiz ama. Bir de öyle bir şey ki bizimkisi acayip uyuzlanır. Evet. Sırada acele ediyorum ya. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar almış olduğu yeni zamazingolar. Şöyle birazcık süsleyelim. Tırnak yapmak için. Ucu bu işin bana dokunacak ama olsun. Şöyle içlerinden. Oo. Kırmaya bile gerek kalmadı. İçleri dökülüyor. Bunları da kullanamaz artık. Vallahi birçok kişi bana tersleyecek ama. Yapacak bir şey yok abi. Videoda birazcık eğlendirmemiz lazım milleti. Hep böyle kös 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 nereye kadar? Üf. Canlı şeyler gitti ama ne yapalım. Bunlar neymiş? Bunlar kırılır mı? Anam dökülüyor bunlar. Öf, leş gibi de kokuyor. Patlamasın lan bunlar şimdi acaba bir de. Millet. Bir şey olmaz ya. Bakın o aldığı göstermişti bunları size. Bu arkadaş dökülmüyor. Allah. Ben de oldum.
Yani git diyorum parayla yaptır adam gibi tırnakları, o kendi yaparmış. Aldın yaptın. Anam benim üstüme de geldi lan. Canım tişörtüm gitti. Tamam bundan yeter ya. Bunlar zaten diğerleri zamazingolar. Bunun önemli şeyler yok. Bunu sallayalım. Bunu hemen yerine koyacağım görmesin. Arkadaş benim üstüme geliyor ya. Bu ne işe yarıyor bilen varsa yazsın yorumlara. Oo, çok güzel oldu lan. Allah yerler merler oldu, bu anlamadan bunları temizlemem lazım. Bunu kıramayacağım. Kırdım mı sonra üstüme dökülüyorlar. Yüzünün ifadesini görmek istiyorum bakalım. O bize yapıyor. Göreceğiz bakalım. Buradan bunları alamaz. Ha, bunları şimdi kaldıracağım. Çünkü bizimki neredeyse gelir. Şimdi bunu... Ana. Ben dünyanın şeyini parçaladım. Valla bu karı beni gelince öldürmesin de. Tamam. Şuradan bant alayım. Bizim karıdan çok benim ailem bunu izlediğinde bakalım bizim kızlar hele ki Zübeyde nasıl tepki verecek. Allah. Her yer olmuş ha. Şuraları şöyle kapatırım. Bir de kurdele gibi bir şey bulayım. Abi bu nasıl bir bant? Anlamıyorum ki, kenarları yırtık bant. Şunu bir bağlasam.
Aynı zamanda da bakıyorum geliyor mu diye arkadaşlar. Hı, oldu ya. Süper oldu. Şimdi yalnız buralarını kapamam lazım. Görmesin. Ellerim, ellerim, her yerim oldu. Tam olduk yani. Kamerada inşallah güzel çekiyordur. Şu anda kamerayı da göremiyorum. Elim ayağım birbirine karıştı çünkü. O taraftan görmesin. O taraf şeffaf kalsın. Burası da böyle. Şunu da şöyle şuraya sokayım görünmesin. Şimdi bunları kaldırayım. Arkadaşlar şimdi gizli kameraları ben yerleştireceğim. Bunları ortadan kaldıracağım ki Sibel anlamasın. Yalnız biraz görüntü karanlık olacak. Çünkü ışığı söndüreceğim yoksa ayıkır. Birazcık karanlık olabilir. Haydi biraz beklemeye. Arkadaşlar geldi. Şu anda görüyorsunuz, hemen kamerayı yerleştireyim şuraya. Umarım güzel çıkar. Mikrofon da hangi mikrofon mu? Bunu da buraya koydum. Önüne şöyle çekeyim. Ha. Tam görünmüyor olabilirim. Geldi. Hadi bakalım millet.
Selam. Ben geldim.
Hoş geldin. Aslında gel. Sana bir sürprizim vardı. Seni o yüzden fırına göndermiştim.
Ekmek almaya gittim ben fırına.
Tamam. İşte bir sürpriz yapayım dedim. O yüzden gönderdim seni fırına. Bakalım beğenecek mi edecek mi?
Sürpriz yaptın bana.
Evet, sana sürpriz yaptım.
Şaşırttırdın beni ya. Şaşırttırdın beni ya.
Niye şaşırıyorsun ona? Doğum günü sürpriz işte. Doğum günün diye sürpriz yapayım dedim.
Değil. Niye böyle ıslak gibi bu? Bir tuhaf.
Ya akmış olabilir biraz, o yüzden.
Bence bir sarılayım sana. Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederim. Çünkü heyecanlandım, kocaman bir şey. Acaba ne aldım? Çok merak ettim.
Benim ufacık bilgisayarda işim var, hemen geliyorum. Sen açmana bak hediyeni.
Tamam. Niye gidiyorsun? Bak dursaydın ya yanımda.
Yok, geliyorum geliyorum.
Aşkım bu nasıl bir hediye?
Ay elbisem.
Aa, yolda gelirken aa, ne olmuş acaba ya? Sürpriz!
Ya ojelerim. Makyaj malzemelerim.
Yok ya. Onları kim karıştırmış oraya? Ben onları...
Ya en sevdiğim kıyafetlerim. Buna bir şey yapmamış. Yapmış, kesmiş. Hepsini kesmiş. Ojeleri de üstüne sıkmış ya.
Yok ya.
Ya aşkım niye böyle bir şey yapıyorsun? Bir de anam dökmüş bir de hepsini ya.
Ben yapmadım lan.
Ya kremlerime kadar.
Yolda gel... Aa.
Ya göz kalemlerime kadar.
Olur mu kızım?
Şimdi seni mi süreceğim suratıma?
Ben
Seni mi giyeceğim sırtıma?
kış yaz şu anda. Yaz için ben hani dedim şey yapayım.
Ceketimi de kesmiş.
Ben arkadaş
Bu ne biçim hediye ya?
ya sürpriz yapayım dedim ya. Merhaba.
Ya en sevdiğim elbisemi kesmiş bir de. Kaç para bu? Bir haberin var mı senin? Senin dandik şapkan kadar para etmiyor mu bu?
Sen benimkileri parçalarken iyiydi. Ha? Benimkileri parçalarken iyiydi. Kamera gitti, şapkalar gitti. Oh, nasıl hıncımı aldım.
Elbiselerimi niye mahvettin?
Hıncımı nasıl aldım?
Ben o ojeleri kaç zaman bekledim? 2 ay bekledim.
Ama sen dedin ya en son ben onları kullanmayacağım falan diye. Ne yapalım şimdi kullanılmış bir şey birine hediye mi edelim?
De en sevdiğim tişörtlerimi almış. Ne giyeceğim ben şimdi?
Ben yapmadım ya. Sanki bunları kış ayındayız, kış ayındayız.
Ne giyeceğim ben şimdi ya?
Ne giyeceğim? Zaten ben onları beğenmiyordum ya. Söyledim ya sana.
Sen beğenmeyebilirsin, ben beğeniyorum. Bak şunu bile kesmiş ya. Şunları ben bir kere daha giydim ya. 2 kere giydim yazın. Şu güzelimi gene garibimi çok, çok beğenerek aldım. Kelebekli. Şuraya bak, kesilmiş şeye dönmüş.
Tüh ya, ben bu kadar üzüleceğini bilmiyordum.
En güzel elbisemi kesmiş ya. Sen var ya.
Aşkım bu kadar çok trip yapacağımı senin yapmazdım ya. Üzüldüm şimdi yani. Gerçekten.
Ya sen benim elbiselerimi niye kesiyorsun ki? Benim makyaj malzemelerimi niye parçalıyorsun?
Yok.
Ben 2 ay bekledim o ojeleri. Ya bunlar kaç para, senin haberin var mı? Ben göz kalemsiz durabiliyor muyum? Haberin var mı?
Niye duramıyorum?
Yazın elbise giyiyorum. Niye kestin hepsini? Bir de hepsini kesmiş.
Ben hiçbirini kullanmıyorum.
Şunu ben yaptıracaktım. Bir iki yerde sıkıntısı vardı.
Ya böyle güzel güzel eğlenceli bir sürpriz yapayım dedim.
Bunu bile kesmiş ya.
Ben sandım ki sen gülersin, eğlenirsin ya.
Bunun neyine gülebilirim acaba?
Yani öyle diye düşündüm, öyle hissettim.
Bunun neyine gülebilirim ya? Ya göz kalemimin ağzına tükürmüş ya.
Tüh lan, o kırılmamış.
Kırılmış içi bile. Bunu da boşalttın mı içini komple? Boşaltmışsın tabii, bir şey kalmadı.
Yok lan, onu boş... O nasıl olduysa paketi kapatırken normalde.
Ya ben fondötenim yok diyorum. Fondöten yerine bunu kullanıyorum. Sen onu da tükürmüşsün ağzına. Ojelerimi mahvetmiş. Başka neyimi mahvettin? Şuraya bak, üstün başın da battı ya. Sinirlendirdim. Bir de ya bütün maskaralarımı niye aldın kırdın?
Aşkım şimdi çok fazla tepki veriyorsun. Ya kameraya çekseydim bu anları?
Bu nedir?
Ne yok? Onun ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Bu ne?
Ne işe yarıyor?
Allıktı bir zamanlar. Bu da allıktı bir zamanlar. Şuraya bak, içi dışına çıkmış, dışı içine girmiş.
Tamam neyse parası veririz ya, bu kadar çok sızlanacağını bilseydim verirdim ya.
Bir de hepsini mi açtın bunların?
Yok be, onlar boştu lan.
Ya bir tane bırakaydın bari kullanayım diye.
Kızım hepsi boştu zaten, boştu. O kutuda ne varsa hepsini döktüm buraya. Biraz bıraktım ama sana da. Ya vallahi bu kadar üzüleceğini bilseydim yapmazdım ya.
Bir de kurdele takmış. Kaydın kurdeleyi.
Ayıp ediyorum bak, gerçek söylüyorum. Neyse şu kameraları çıkarayım piyasaya da insanlar...
Bak bir de video çekmiş. Utanmadan.
İntikam. <laughs> Hadi gel barışalım şimdi.
İntikam.
İnsanlar bizi sonra yanlış şey anlamasın.
İntikam.
Dur dur dur.
Ellerim pisken hazır gel.
Tişörtümü batırma. Yeni aldım. Dur ya. <laughs>
İntikam böyle mi olur ya? İki tane şapkasını kestim ya. Bütün kıyafetlerimi, makyaj malzemelerimi mahvetmiş. Şuna bak şuna.
Sonra hep trip trip bize. Bu nedir ya?
Bak bak. Bak şuna bir bakar mısınız? Bak. Yeni moda yapmış.
Ne? Ne olmuş?
Şuna bak.
Evet.
Ojeler üstüne yapışmış.
Evet.
Makyaj malzemeleri üstüne yapışmış.
Onlar üstü. Bu yeni. Bunlar artık arkadaşlar yeni.
Şuna rujumu bile atmış içine ya.
Kim atmış ya? Ben atmadım içine. Kendi karışmış. Benim hiçbir suçum yok. Tamam. <laughs> Hadi videoyu kapatalım. Hiç üzülmedi arkadaşlar. Yani öyle bir şey yaptım da hiç üzülmedi. Kırılmadı da değil mi aşkım?
Hiç üzülmedim bak.
<laughs> Bir sonraki videolarda bizleri
Bunun acısı çok fena çıkacak yalnız. Bilmiyorum.
takip etmeyi unutmayın. Videonun sonuna kadar bekleyin demiştim. Bu üzücü olay ama sizleri sevindirici bir olay olsun. Haydi bu videoya da bir tane eklemiş olalım. Ne ekleyelim? Çaydanlık seti ekleyelim ya. Elektrikli çaydanlık seti. Ona bakmayın şimdi birazcık sinirli o. Haydi yorumlara yine bekliyorum. Çekilişi 2 hafta sonra yapmış olacağız arkadaşlar. Altta da açıklamada da yazacağım ne olduğunu. Görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.